Başkanım buradayım.
Sekizinci Uluslararası Halil İbrahim Buluşmalarına hoş geldiniz.
Converging point of all religions, the land of Prophet Abraham, peace be upon him.
Ala alihi ve ashabihi ecma'in. İla sesleniyoruz. Rabbena zalemna enfusena. Koru bizi ya Rabbi. İbrahim'in şehrinden sesleniyoruz.
Her türlü katkıyı veren, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta Belediye Başkanımız Celalettin Güvenç olmak üzere. Bu tür etkinlikler şehirlerin tanıtımına gerçekten çok büyük katkılar yapıyor. Aynı zamanda önemli şahsiyetleri anmak için, anlamak için, idrak etmek için, yaşantımıza yeniden bir çeki düzen vermek için önemli fırsatlar sunuyor. Evet, Şanlıurfa Peygamberler Şehri. Şanlıurfa deyince tabii ilk akla Hazreti İbrahim geliyor. Hazreti İbrahim samimiyetinin, ihlasının, mücadelesinin ve Allah katındaki kıymetinin Urfa'nın her zerre toprağına sindiğine yürekten inanıyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız, yabancı misyon, Şanlıurfalılar Türkiye'nin dört bir yanından bu anlamlı güne, anlamlı programa teşrif eden değerli misafirlerimiz, bu yıl sekizincisini düzenlediğimiz Uluslararası Halil İbrahim Buluşmaları vesilesiyle hep birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Son günlerde bu ilahi ferman gibi üç yüz binin üzerinde Suriyeli kardeşine kucak açıp onlara serinlik ve selamet veren Urfa'dasınız. Sayın Bakanlarım, yurt içinden ve yurt dışından bu güzel programa, bu güzel günümüze iştirak eden çok değerli dostlarımız, hepiniz Urfa'mıza sekizincisi düzenlenen, artık gelenekselleşmiş olan Halil İbrahim buluşmalarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, bugün bizi yalnız bırakmayarak buraya kadar gelen çok değerli Şanlıurfalılar ve şu anda ekranları başında bizleri izleyen Viranşehir'den, Siverek'ten, Suruç'tan, Ceylanpınar'ından, ilimizin dört bir tarafından değerli güzel kardeşlerim, Avrupa'dan bizi izleyen güzel, güzel kardeşlerim, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Halil İbrahim'in dergahına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı olsun. Bugün İbrahim'in dergahında, peygamberlerin makamında, yeryüzünün en güzel yerlerinden biri olan Şanlıurfa'da ateşin insanı yakmadığı, dostu yakmadığı mekanda sizlerle bir aradayız. Sizlerle sekizinci defa bir aradayız. İyilik hareketlerini